Audio Jungle.
Merhabalar dostlarım, ben uzman psikolog Servet Aşan. Bugünkü video insanoğlunun en karanlık yüzlerinden birinin açığa çıkmasıyla elde edilen kanıtlar ve iddialarla oluşturulmuştur. Riskli bir içeriğe sahip olan bu video artık kötü insan diyebileceğimiz kavramı ve susmamamız gereken noktaları iyi anlamak için çekilmiştir. Bu video bir komplo anlatısı değil, bu video bir şehir efsanesi derlemesi de değil. Bu anlatı mahkeme kayıtları, iddianameler, mağdur ifadeleri, resmi soruşturmalar ve psikoloji biliminin sunduğu çerçeveler üzerinden hazırlanmış akademik bir incelemedir. Bu videoda duyacağımız her iddia, iddia olarak, her kanıt, kanıt olarak sunulacaktır. Bir ismin bir belgede geçmesi o kişinin suçlu olduğu anlamına gelmez. Jeffrey Epstein hikayesi sadece bir suçlunun hikayesi değil. Bu güce erişimin nasıl sağlandığını, denetimsizliğin nasıl normalleştiğini ve sessizliğin nasıl kurumsallaşabildiğini gösteren bir dosyadır. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Epstein finans ve akademi çevrelerinde görünür olmaya başlar. Bu dönemde dikkat çeken şey paranın kendisinden çok erişiminin genişliğidir. Bu erişim ilerleyen yıllarda hesap sorulamayan bir alan yaratacaktır. iki binli yılların başında reşit olmayan kız çocuklarının ifadeleri resmi kayıtlara girmeye başlar. Bu ifadeler incelendiğinde yalnızca bireysel istismar değil, örgütlü bir yönlendirme modeli görülür. Bazı mağdurlar başlangıçta masum görünen temaslardan, hediyelerden ve küçük ödemelerden söz eder. Zamanla bu temaslar normalin bozulduğu bir düzleme kayar. Psikolojide buna grooming denir. Grooming psikolojide adli literatürde şu anlama gelir. Bir kişinin, çoğunlukla çocuk ya da savunmasız bir bireyin adım adım fark ettirmeden psikolojik olarak hazırlandırılıp istismara açık hale getirilmesi sürecidir. Yani bir anda olan bir şey değildir. Zamana yayılan kademeli bir süreçtir. Örneğin önce güven kurulur, kişi zararsız görünür, sonra küçük ayrıcalıklar, hediyeler ve ilgi başlar. Sınırlar yavaş yavaş normalleştirilir. Mağdur neyin yanlış olduğunu ayırt edemez hale gelir.
En sonunda istismar gerçekleştiğinde kişi kendini suçlu, utanmış ve yalnız hisseder. Bu yüzden grooming'de mağdur hayır diyememiş gibi hisseder. Olanları hemen anlatamaz. Çoğu zaman yıllar sonra konuşabilir. Bu noktada çocuk kaçırma iddiaları çoğu zaman fiziksel zorlamadan çok ekonomik kırılganlık, psikolojik manipülasyon ve bağımlılık yaratma üzerinden ilerler. Bu dosyada bazı mekanlar da dikkatimizi çekmedi değil. Epstein'e ait adalar dosyada yalnızca coğrafi bir ayrıntı değil. Bunlar izolasyonun, denetimsizliğin ve tanıksızlığın mekanlarıdır. Mağdur ifadelerinde bu adalarda yaşandığı iddia edilen istismar anlatıları vardır. Burada çok net bir ayrım yapmak gerekir. Bir kişinin bu adalara gitmiş olması tek başına suç kanıtı değildir. Ancak mağdur ifadeleri bazı ziyaretlerin istismar bağlamında gerçekleştiğini iddia eder. Mekan psikolojisi bize şunu söyler: İzole alanlar ahlaki denetimi zayıflatır. Tanık yoksa sorumluluk hissi de azalır.
I suffered so much pain.
So much pain.
So much pain.
Hiç düşündünüz mü? Güçlü insanlar neden bu ağlara çekilir? Bu sorunun cevabı sapkınlık kelimesinden çok daha derindir. Güç sahibi bireylerde sık görülen bazı psikolojik dinamikler vardır. Sürekli ayrıcalık deneyimi, kişide kurallar bana işlemez algısı yaratabilir. Zamanla duyarsızlaşma gelişir. Daha önce rahatsız edici şeyler olağan hale gelir. Kontrol ihtiyacı artar, eşit ilişki yerine hükmetme arzusu öne çıkar. Bu durum her güçlü insanın suç işleyeceği anlamına gelmez ama denetimsiz güçte riskin arttığını gösterir. Yani anladığımız, insan böyle bir kötülüğe bir anda gitmiyor. Çoğu zaman adım adım gider. Fark etmeden normalleştirerek gider. Mesela güç bozulması yaşayabilir. İnsan uzun süre hesap sorulmayan bir güç alanında yaşarsa zihninde şu inanç gelişir: Ben ayrıcalıklıyım, bana kurallar işlemez. Bu noktada ahlak içsel bir pusula olmaktan çıkar, dış denetim ortadan kalkınca sınırlar da kalkar. Kötülük burada başlayabilir. Duyarsızlaşma olabilir. İlk başta rahatsız eden bir düşünce tekrarlandıkça alışıldık hale gelir. Zihin şunu yapar: daha kötüsünü yapmadım ki. Kimse zarar görmedi. Bu kadar da abartılacak bir şey değil.
Bu kötülüğün en tehlikeli formudur. Sessiz ve gerekçeli kötülük. İstismar eden kişi karşısındakini artık bir insan olarak görmez. O artık bir nesne, bir araç, bir ihtiyaç giderici olur. Bu noktada empati bilinçli olarak kapatılır çünkü empati açık kalırsa insan bunu yapamaz. Tabii kontrol bağımlılığı da olabilir. Bazı insanlar için mesele cinsellik değildir. Asıl uyarıcı olan şey kontroldür. Beni istemese de bana mecbur, kaçamaz, sesini çıkaramaz. Bu klasik hazdan çok daha güçlü bir uyarandır. Çünkü burada kişi kendini tanrısal bir pozisyonda hisseder. İçsel boşluk ve utanç da olabiliyor. Paradoksal ama gerçek bir şey. Bu tür istismarların arkasında çoğu zaman derin bir içsel boşluk vardır. Kişi kendini değersiz hisseder ama bunu kabul edemez. Bu yüzden başkasını ezerek var olmaya çalışır. Bu utancın dışa saldırganlık olarak yansımasıdır. Kişi normalleştirme ve gerekçelendirme de yapabilir. Zihin kendini korumak için şöyle ilerler. Herkes böyle, onlar da istiyor. Zaten zarar görmüyorlar. Ben olmasam başkası yapacak. İnsan kötülüğü yapmadan önce kendi içinde meşrulaştırıyor. Kimse kendini kötüyüm diyerek yapmaz bunu. En rahatsız edici gerçek ise kötülük çoğu zaman canavarca değildir. Çoğu zaman sıradandır. Hannah Arendt'in dediği gibi kötülüğün sıradanlığı. Yani bu insanlar her gün sokakta gördüğümüz, konuşan, gülen, kariyer yapan insanlar olabiliyor. Bu gerçeği kabul etmek şeytan masalından çok daha sarsıcıdır. İnsan kötülüğü doğduğu için değil, durdurulamadığı için yapar. Bu noktada adı sıkça geçen bir kavram, bir iddia daha var. Adrenokrom. Bilimsel bir bakış açısıyla adrenokrom, adrenalinin oksidasyonuyla oluşan bir bileşiktir. Laboratuvar ortamında sentezlenebilir. Bu insanların adrenokromu gençleşmek ya da daha iyi görünmek için kullandığına dair iddialar da var. Ancak adrenokromun gençlik, üstün bilinç ya da ölümsüzlük sağladığına dair bilimsel hiçbir kanıt yoktur. İnsan zihni aşırı kötülüğü sıradan nedenlerle açıklamakta zorlanır. Zihin insan bunu yaptı demektense şeytani bir güç yaptı demeyi daha katlanılabilir bulur. Ama bu mitler çoğu zaman gerçek suçların üzerini maalesef ki örter. Dosyada çok sayıda güçlü ismin adı geçer. Çok güçlü politik isimler, çok sevdiğimiz aktörler, sürekli dinlediğimiz şarkıcılar, starlar ve daha neler neler. Ama tekrar altını çizelim. Bir belgede adının geçmesi suçun kanıtı değildir.
Asıl soru bu kadar iddia varken neden bu kadar uzun süre konuşulmadığıdır. Güçlü ağlarda karşılıklı suskunluk bireysel ahlaktan daha baskın hale gelebilir. Sessizlik bazen aktif bir suç ortaklığı değil ama pasif bir zemin oluşturur. Peki bu dosyada Türkiye'nin adı da geçiyor mu? Bu soru çok sık sorulan bir soru haline geldi. Bugüne kadar kamuya açık, doğrulanmış Epstein dosyalarında Türkiye'de gerçekleşmiş istismar ya da Türkiye merkezli bir örgütlenmeye dair kanıtlanmış bir kayıt göremedik. Ancak iddiaya göre Epstein'in özel pilotu Türkiye'de bu dosya içeriğine dair bazı eylemlerde bulunduğunu belirttiği sosyal platformlarda sık sık gördüğümüz bir içerik haline gelmiştir. Ancak akademik dürüstlük olmayan kanıtı varmış gibi sunmamayı gerektirir. Yani iddia iddiadır, kanıt kanıttır. Artık ölüm, adalet ve geriye kalan sorular var. iki bin on dokuz yılında Epstein federal gözetim altındayken hayatını kaybeder. Resmi kayıtlara göre ölüm nedeni intihardır. Eş zamanlı güvenlik ihmalleri kurumsal sorumluluk tartışmasını doğuran bir intihar. Bugün bu dosyanın merkezinde tek bir soru kalmıştır. Bu hikaye gerçekten bitti mi yoksa sadece bir yüzü mü görüldü? Epstein dosyası bize şunu gösteriyor. Asıl tehlike gizli maddeler değil. Asıl tehlike gücün denetlenmediği her yerde insan zihninin neye dönüşebileceğidir. Epstein dosyası sadece istismar dosyası değil, bazı ülkelerdeki karışıklıklar, bazı operasyonlar, bazı silahlı güçler, bazı kaotik süreçler, dünyadaki birçok kötülükle ilişkili bir dosyadır. Şu anda insanlar için istismar dosyanın kapak resmi gibi görünüyor. Maalesef dünyada Epstein dosyasına benzer bir sürü kişi ya da sistemler var. Bu video korkutmak için değil, anlamak içindir. Burada Farid Farjad'ın çok güzel bir sözünü tekrardan hatırlatmak isterim. Acı diyorum efendim, o da evrensel olmalı. Bir çocuğun eline diken batsa insanoğlu yanmalı.